Şimdi sizlerle paylaştığım haberlere bakıyorum. İşte zamlar, Erdoğan'ın grup toplantısında ifade ettiği sözler, Meral Akşener'in verdiği cevaplar, Tunca Özkan'ın cevapları, gezi direnişi ve gezi direnişinin anmasında yaşanan olaylar ki bu arada onları tetikleyen diğer olayları da dikkatinizden kaçırmamanızı çok rica edeceğim. Kadın cinayetleri 15 günde 16 kadının sadece basından duyulduğu kadarıyla 15 günde 16 kadının hayatını kaybettiği kadın cinayetleri meselesi. İşte şimdi az önce dinlediğiniz Sevda Erdoğan Kılıcı'nın ifade ettiği sözler, bu ülkede bakanlık yapan bir isimle, bu ülkede cumhurbaşkanlığı yapan isimlerle ilgili kullandığı ifadeler. Bunlar bizim ifadelerimiz değil, meclisteki milletvekillerinin ifadesi. Öyle garip bir şey ki bundan 10 yıl önce bu işi yaparken ölümle böyle bir akış tut tutuşturulsaydı deseydi ki bu yaşadığın ülkenin gündemi ve aylardır bu ülkende bunlar oluyor denseydi herhalde çılgın bir senaristin çizdiği bir senaryo diye düşünürdüm ama bunların hepsi hepsini iliklerimize kadar yaşadığımız bir Türkiye'deyiz, yaşadığımız bir dönemdeyiz değerli izleyenler.